Sadece dalışın keyfini çıkarmaya bakın. E, kalan bütün yönetim bizde olacak.
Seni cennet koyuna getirdim. İlk geldiğin yere yani.
Allah Allah. Ya teşekkür ederim.
Ha, rica ederim.
<laughs> Evet.
Hazırız. Sen de hazırsın. O zaman dalış için bekliyoruz.
Tamam.
Hem ağırlık kemeri var hem tüp var ya, o yüzden arkaya arkaya gidiyorsun.
Ama çekimleri yaptığımız sırada çok da yapmayalım köpük, değil mi? Tut azıcık kendine biraz tut.
Çok keyifliydi bu arada. Evet. Zevk aldın mı?
Ay çok iyiydi.
Balıklar nasıldı?
Çok iyiydi.
Evet, ilk dalış deneyimimizi tamamlamış bulunmaktayız. Nasıl hissediyorsun?
Çok güzeldi gerçekten.
Evet.
İçerisi inanılmazdı.
İçeriden bir tane deniz kızı buldum bir arada. Artık kendisiyle beraber karada yaşamaya karar verdik. Vallahi yorucu bir aksiyon geçirdik seninle. Güzel bir aktiviteydi.
Evet.
Sen yorulmamışa benziyorsun ama pek fazla.
Yo, biraz yoruldum.
Aç mısın?
Evet.
O zaman yemek yiyelim.
Açım.
Harbiden manzarası da güzel bir yerde. O zaman burada balık yiyelim seninle.
Evet.
Kaç kardeşsin? Var mı kardeşin?
Dört ablam var, bir abi.
En büyük, en küçükleri sen.
En küçük benim.
Evin prenses kızı mısın sen?
Evet. <laughs>
Belli ol- oluyor biliyor musun senin hal ve hareketlerinden? Yani şöyle tatlı bir şımarıklığın var.
Teşekkür ederim.
Tatlı ama hani seviyeli. Tam dozunda. Bir doz daha fazla olsaymış belki biraz zehirli olabilirmiş yani sarmaşık misali.
İlk görüşte bu adam olsun sana dedirten şey dış görünüşün ziyadesinde bana özgüven demiştin.
Evet, e, özgüven dedim. Gerçekten sadece özgüven için etkilendim.
Beni sana çeken şey de senin gerçekten ilk günde daha duruşun olsun, oturuşun olsun, samimiyetin olsun. Ben bunu sana hatırlıyor musun? İlk görüşmemizde söylemiştim zaten. Ve sonuna kadar da seçimlerimde haklı olduğumu bir kez daha görüyorum.
Çünkü ben seçilmem, ben seçerim.
Tamam öyle olsun, sıkıntı yok benim açımdan. Benim demek istediğim ama şuydu. Netsin, duruşun çok güzel, tavırların çok güzel. Sahtecilik hiçbir şekilde senden görmedim. En çok benim şey ve değer verdiğim noktalar bunlardı sana karşı. Açık bir şekilde söylüyorum sana. Ki zaten daha önce de söyledim. Şu anda söylemek istedim. Söylüyorum.
Teşekkür ederim. Bugün o kadar huzurlu ve o kadar e, güzel bir gündü ki benim için. E, o kadar stresli günlerden sonra pek iyi gelen şey bugün oldu bana ve sen oldun karşımda. Bunları böyle ilişkimiz hakkında bazı şeyleri konuşup böyle konuşa konuşa anlaşarak bunlar da benim için çok değerli. İçim çok rahat şu an. Hiç dünkü gibi değilim.
Ben bunun zaten beraber tek kalmamızın gerçekten çok büyük bir etki edeceğini düşünüyordum bu konuda. Bunun da bir gerekli olduğunu düşünüyordum. Kısmetse olur diyelim o zaman.
Arkamı göstersin.
Ben bir dondurma beklerdim. Bir dondurma olurdu.
Yani
Aldım.